Dur dur, ne yapıyorsun?
Tolunay Ören kışkırtma.
Tolunay Ören kışkırtma yayınına hoş geldiniz.
Bak işte. O video bu bak bu yayında lag olmasa bu kadar sinirlenmezdim. Bir de oyunda lag var lan, beni kışkırtmana gerek yok ki. Zaten siktiğimin oyununda lag var. Ben zaten ayrı sinirleniyorum amına koyayım. Hayatım bak online oynuyorum. Bugün duyduğun küfürün böyle elli katını falan diyor. Hayatım. Vallahi gol yedik sandım. Allah çarpsın abi söyleyecektim sana.
Tolunay Ören kışkırtma yayınına hoş geldiniz.
Lan beni bir bırak! Beni bir bırak!
Abicim beni bir bırak!
Ananı Dur. Ananın şimdi var ya. Ananın tövbe. Lan elini
Anne bana sabun ver.
ekranı kapatsam var ya harbiden çok ağır küfür yersin. Çok ağır.
O zaman şöyle bir şey yapalım.
Anan. Hadi Özden hadi. Hadi siktir git Özden. Hadi.
Tolunay Ören kışkırtma yayınına hoş geldiniz.
Ananın amı kışkırtma. Dur be kardeşim ya. Aa. Lan gözüme sıkıyor bir de amına koyayım bıçak.
Ne zorbası lan, siktir git.
Yani bıçaklasa daha iyi amına koyayım. Sağ gözüm görmüyor
Gö- gözüme sprey sıkıyor, gözlük görmüyor amına koyayım ya.
şu an. Kendimi on yaşında çocuğa böyle göz göz kulak oluyormuşum gibi hissediyorum amına koyayım ya.
Hangi?
Lan siktir git, siktir git. Söveceğim şimdi ya. Çık önümden amına koyayım ya. Sen araba kullan, direksiyonu var ya döndüreceğim görürsün.
Abi cezası var mı yok mu? Gerçek söyle. Allah
Yap. Hak etmedim he. Hak etmedim amına koyayım. Hak etti. Kadına şiddet hayır. Kadına şiddet yok ki oğlum burada. Bak Özlem bana zorbalık yapıyor, ona bir şey demiyorsunuz. Ben Özlem'i çıkartıyorum odadan. Ben mi suçluyum? Oğlum bu gözlük spreyi nerede amını sikeyim ya. Gözlük spreyi sıkacaktım. Yani o zorbalık yapıyor, sıkıntı yok. Arkada Eminem çalıyor amına koyayım. Bak burada da koltuğu nasıl çaresizsem amına koyayım koltuğu arkasına koymaya çalışıyorum. Nasıl çaresizlikse.
Durmuyor ki amına koyayım.
Amına koyduğumun evinin de bütün balkonu ortak. Yani tuvaletten balkona çıkıp buraya gelebiliyorsun. O sıkıntıydı işte.
Gelme bir daha.
Keşke öyle olmasaydı.
Aa amına koyayım gözüme sıkıyor, çıldıracağım ya.
Bak.
Ya bir insanın gözüne sprey sıkılır mı ya?
<laughs> İnanamıyorum.
Lan bir insanın gözüne sprey sıkılır mı? Lan ne kadına şiddet, attım odadan amına koyayım, ne kadına şiddet. Lan gözlüğüme bak, gözlüğüme.
Çok çok <laughs> bu şey oluyor ya. Sokak sokak röportajlarında böyle adama bir kışkırtma yapıyor, adam diyor öyle böyle benim. Orada duygusal bir sahnede gelmedi ki aklıma amına.
Gözüme geldi amına koyayım. Gözlüğe bak ya. Dışarıdan gelecek. Kapı kilit yok bak, geldi dışarıdan Allah'ın.
Şiddete maruz kalıyorum. Erkeği şiddet.
Lan su değil, su değil, kimyasal amına koyayım. O gözlük gözlük silme şeyi var ya, kimyasal dolu oğlum, o gözüme gelse ölürüm lan. Bana bir tık kurgu gibi geldi. <laughs> Yok. O an işte bir, o... <laughs> Ağzına sıçayım özür. Anana şiddet hayır. Siktir git ya, başıma bela oldun, çık. Aa, senin annene kızdılar seni doğurduğu için. <laughs> Elini çek elini. Domuz öpme, sevmiyorum seni artık. Amına koyduğumun gözlüğüne tükürmeseydin gözlükle oynayacaktım.
Tükürmedim ki.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Anasını siktim, pardon.
O gün beni dışarı attı. Üç saat içeri almadı sonra.
Git lan, camdan geldi ya manyak.
Sonra, sonra, sonra o gün beni dışarıda, dışarıda bıraktı.
Kayıtları var. <laughs> Cam.
Sizin bilmediğiniz zamanlar üç saat içeri almadı. Hala hastayım, hala iyileşemedim. Sesimi duyuyorsunuz.
Hemen camdan.
Kadına şiddete hayır.
Salak, bir de bir de seni evin içine attım, evin dışına atmadım ki.
<laughs> Hayır, sonra yayından gittiğimizde attın ya beni dışarı.
<laughs>
Su kapıyı kilitledin, almadın beni içeri.
Hadi git ya manyak.
Kadına şiddete hayır.
Yine yine sinirlendim.
<laughs>
İzledim videoyu, yine sinirlendim ya. Hocam yaş kaç ya? Ha? Yemin ederim var ya, hani annesine anne demesem öyle bir küfür edeceğim ki. Rahat dur. Ananın amı çünkü uğraştırıyorsun beni, görmüyor musun Özden ya? Ya <laughs> lan siktir git, hangisi bu gitsin. <laughs> Bırak peşi. Aa! Cırmaladı piç. Bebeğim sen laftan anlıyor musun? İnsan mısın sen? Ha? <laughs> İnsanlık var mı içinde? Kışkırtma bak, ben zamanında bir demiştim zaten. Kışkırtma yapan sorunları vardır diye.
Ne kadar tatlı.
Uyuyor lan. Kedi uyuyor, geliyorum bana uğraştırıyorsun.
Sorunlarım var.
Uyuyor kedi.
Tolunay Ören'le evli olduğum için sorunlarım var. Kendini araman lazım.
Kışkırtmayla boşandık. Çok yakın hocam. Veririm o tazminat mı ne veriyorsun ya amına koyayım ayrılmak için. Onu veririm, ne kaç sikimse artık.
Baksana zorla evlenmişsin zaten benimle.
Ayrılırım. <laughs>
Kışkırtma yapacağım güne seviniyorum ben de galiba.
Evet o yüzden güzel bir geceydi. Ama hasta oldun, ben sana nasıl baktım onu da anlat insanlara.
Bana az önce sarımsak şey yaptı, rendeledi, eli sarımsak kokmuş beyefendinin, prensin.
Sol elim hala sarımsak. Kokla.
Ağzımı kokla. Aa.
Niye sarımsak diyorsun ki sen de bok.
<laughs> Çünkü iyileşmek için.
Bir insan iyileşmek için sarımsak yer mi ya? Sadece sarımsak.
Bir de bana dün süt getirdi. Sonrasını söylemeyeyim.
Kustun.
Evet, insanlar ayıp olmasın diye söylemeyeyim dedim.
Ben ne yapayım, senin midenin hassaslığı.
Bana ne? Güzel yerinde yapamamışsın.
Vallahi güzeldi.
Bana hiç iyi bakmıyor. Beni dövüyor. Beni dışarılarda bırakıyor.
Özlem bu şeydeki ne denir ona? Bo- boğazdaki iltihapın geçmesi için on beş tane küp şekerli süt içiyor. on beş küp şekerli. Bence çok yanlış bir durum ama on beş şekerli küp şekerli süt içsen sen de kusarsın, ben de kusarım. Bence normal on beş şekerli içmek. Bir de şey değil yani, torku morku değil. Bal, bal küp var ya en markalısından kanka. Oğlum midem bulandı, yemek yiyordum oğlum. Kusmuk deyince hemen insanın midesi. Benim de bulandı amına koyayım, böyle dedik ya.
<laughs> Sana kız.
Bu yayından sonra hapse girmem var. Yo, Özden'in anlattıklarının hepsi kurgu. Tamam, sana bakmayacağım daha, git.
Ne?
Git. Az önce gelmiş yanıma diyor dizinde yatabilir miyim? Kafamı sever misin? Yaptı hareketler. Yayında nasıl? Yayında nasıl böyle elini yumruğu masaya vurmaya çalışıyor. Yayında değilken kedi gibi geliyor. Dizinde uyuyabilir miyim biraz diyor.
Ya.
Anlat, yemin et lan olmadığını eşek. Öyle. Tamam hadi ben video izleyeceğim, gidebilirsen.
Tamam hadi görüşürüz, karıları kızları izleme.
Az önce gay izledik. Gaylere.
Peki sen şey e, nerede uyumak istiyorsun?
Normal odada uyuyalım ya.
Hayır ya of, Mehmet Ali Erbil'e gönderme yapıyorum.
<laughs> Salak, öyle değil o.
Nasıl?
Bu gece seninle uyumak istiyorum.
Bu gece seninle uyumak istiyorum.
Hadi işte maya.
<laughs> Şu an sesim Mehmet Ali Erbil gibi mi benim?
Maya.
<laughs> Sen de Ece Ronay gibi davran.
O, o video. Atsana o videoyu Kerem, izleyeyim ya.
Bu gece seninle uyumak istiyorum.
Hadi git ya.
<laughs> Buradan Mehmet Ali Erbil'e gönderiyoruz.
Seni neydi? Seni tesir ediyorum Özden.
Amin.
Seni tesir Özden'i tesir ediyorum.
O zaman Tolunay Ören bunu hak etti.
Evet, yayının başına
Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a forty on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gun.